Ben çocukken mahallemizde ayakkabıcılar dolaşırdı, seyyar. Onları seyrederdim. Ayakkabıcı dükkanına çırak olarak girdim. Ondan sonra da öyle devam ettim. Beni bir şey de etkilemişti. Okurken, ilkokuldayken Kemalettin Tuğcu kitapları vardı. Orada eskici baba vardı. O mahallenin kel kafalı, ufak gözlüklü, tonton bir amcasıdır. Hafızalarda öyledir. Benim hafızamda da öyle. O hep bende yer etmiştir. Çok sevdim o hikayeyi. Çocukluktan yerleşmişti. O baba gibi olmak istedim. Ben insanlara yardım etmeyi severim. Sadece mesleğimle ilgili değil. Hangi konuda olursa olsun yardım ederim. Bak orada sandıklar var, görüyor musun? Bak halen soba yakanlar var. Burada atılıyor, manav var, atıyor. Ben topluyorum. Biraz sonra gelip alırlar. E, çöpeliğe gitsin, onlara ihtiyacı var. Her konuda yardım ederim. Basit bir şey ama çok da mutlu oluyorum. Kimin olursa olsun, ne olursa olsun, hastası olsa hemen koşarım. Her konuda yetişirim. Ben bin dokuz yüz altmış üçten seksen altıya kadar ayakkabı imalathanesindeydim. bin dokuz yüz seksen altı yılında bir esnaf arkadaş ayakkabısına pençe yapmamızı istedi, rica etti. Ben onu yaptım. Herkes çok beğendi. Dediler ki senden çok güzel tamirci olur diye. Esnaflığı da seviyordum. Ben esnaflığı seçtim. O gün bugündür de yapıyorum. Ben bu esnaflığın da çok faydasını görüyorum. Bir sürü renkli insanlar oluyor. Doktor oluyor, avukat oluyor, marangoz oluyor. Hepsiyle samimi. Yoldan geçiyorum, herkes selam vererek iniyorum dükkanıma kadar. Eve gidene kadar hep selamlaşırım. Benim hoşuma gidiyor. Ben esnaflığı çok seviyorum. İnsanlarla iç içe yakın oluyorsunuz. Her dertlerini bilirim. Burada gelir benden isterler, yardım isterler mesela. Bir şey oldu, bir sıkıntı oldu mu bana gelirler, söylerler, yaparım onu. Ben insanlara çok değer veririm. En büyük şeyin sevgi olduğunu, yani öyle düşünüyorum. En büyük zenginlik sevgidir. Yani siz severseniz insanlar onu görür. Hemen karşılığını alırsınız. Müşteriler mesela bazen börek getirirler, yemek getirirler. Yani kendileri gibi görürler beni. Benim hoşuma gidiyor. Esnaflığı çok seviyorum. Hep bunu tekrar ediyorum ama çok seviyorum. Yani bu benim hayalimdi. Hayalimi gerçek ettim. Belki bir gelecek sağlayamadım. Yani bir para, mülk, böyle bir şeyler yapmadım ama beni severler. İsterse bir milyar olsun ayakkabı, isterse on lira olsun, mutlaka tamire ihtiyacı var. Yani çünkü artık ayakkabılar da pahalılaştı. Kaliteli ayakkabılar bin liraya çıktı. Onlar mutlaka ihtiyacı var. Yani mesela siz değer veriyorsunuz, ayakkabıya sahipleniyorsunuz. Parası önemli değildir. Rahat ediyorsanız onu yaşatmaya çalışıyorsunuz. Eğer bir problem olursa sıkıntısını gideriyoruz. Uzun bir zaman daha giyebiliyor. Mesela ayağını vursa arkasını su toplar mesela. Çok basit bir işlemi vardır. Ama müşteri bilmez. Bize getir. Biz onu yükseltici koyuyoruz. Ayağını sıkıyorsa kalıba koyarız. Eğer mesela bir yeri patlamışsa onu yaparız. İç astarları yırtılmıştır. Onları tamir ederiz. Boya ihtiyacı varsa her türlü boyaları yaparız. Yani her türlü sıkıntısını gideririz. Yani yapmadığımız bir iş yoktur yani.
Bu fotoğraflar, ben çok konuşkan birisi değilim. Aslında ayakkabıcılık mesleğinde çok espriliyim. Herkes beni bilir, kahkahaya boyarım. Ama insanlarla şeyde ilk geldiklerinde pek muhabbet kuramıyordum. Biraz soğuk kalıyordum. Hatta müşteriler de beni bu konuda tenkit ederler. Çok soğuk olduğumu, ciddi olduğumu söylerler. Şimdi müşteri geliyor, o zaman telefon da yok. O bana bakmak istemiyor, ben ona bakmıyorum. Tamir yapana kadar bir süre geçecek. Ne yapayım, ne edeyim? Bir şeyler bulup konuşturmaya çalışıyorum. Yani bir diyalog, bir samimiyet olsun. İletişim çok önemli. Onu çocukluğumdan beri bilirim. Sonradan böyle bir şey yapmayı düşündüm. Burada müşteriler var, akrabalar var, işte sanatçılar var. Öyle bir şey yapmıştım. Her gelen sorunca bu ne, bu kim? Abi bunu tanıyor musun? Ben bunu tanıyorum. Bu gibi şeylerden bir konuşma şeyi çıkıyor. Öyle bir başlangıç olduktan sonra erkekse askerliğe vururum, tanıdıktan yürürüm. Böyle bir muhabbet, bir sevgi olur. Muhabbet olunca ikinci kere gelme oluyor. Bir tanışıklık oluyor. Bir sürü şeyler oldu yani. Ben çok faydasını gördüm. Bu en az otuz senelik resimler var. Şimdi çocukları geliyor, kendi babalarını görüyorlar burada. Kendilerinde bile yok belki o resimler.